Algı operasyonları da devam ediyor. Bakın Alaaddin Bey ve diğer kıymetli konuklarımız ve izleyiciler, yine bir örnek vereceğiz. Öncelikle Fransız Le Monde dergisini bilirsiniz. Orada Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı nedeniyle özel bir sayı hazırlandı. Sayıda Türkiye-NATO ilişkileri ele alındı. Buraya kadar her şey normal gözüküyor olabilir. Orada NATO ilişkileri, yani Türkiye ile NATO'nun arası itekliye itekliye gidiyor, adım adım ilerliyor demek anlamında Türk sanatçıların İstanbul'daki ulaşım sorunuyla ilgili resmettikleri bazı illüstrasyonlar yer aldı. Fakat iktidar medyası ne yaptı derseniz, öncelikle hiçbir şekilde o illüstrasyonları aldıklarında şunu demediler. Bakın bu Le Monde dergisinde Türkiye'nin NATO ile ilişkisini resmediyor demediler. Aksine ne dediler? Bakın A Haber'in hem sosyal medya adresindeki o haberi görüyorsunuz, hem Sabah gazetesindeki o haberi görüyorsunuz. Şu şekilde okumayı tercih ettiler. İstanbul'un İ E T T çilesi Fransız basınında, Fransız medyası İstanbul'un bitmek bilmeyen ulaşım çilesini gündeme getirdi. Gazete arızalanan bir İ E T T otobüsünü iten vatandaşları çizdi demiş. A Haber, oysaki alakası yok. Le Monde'a baktığınızda Türkiye-NATO ilişkileri anlatılıyor o illüstrasyonlarla. E, Sabah gazetesinin nasıl bir algı oluşturdu diye bakıyoruz. İ E T T rezaleti dünyanın diline düştü diye bir manşet atmışlar. Altta da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu döneminde arıza, kaza ve yangın rekoru kıran İ E T T'nin vatandaşlara yaşattığı çile Fransız basınına da konu oldu demişler ama gerçek böyle mi? Değil. Le Monde dergisinde böyle değil. Ama gerçekten bunu okuyan, bu sitelere tıklayan, Sabah gazetesini alan, okuyan vatandaşlar arasında elbette ki inanan, yuhlayan, ne kadar işte yanlış bir strateji, ne kadar yanlış bir başkan İmamoğlu diyenler de vardır.